Fatih Hoca Matematik YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle rasyonel sayılar ve ondalık sayılar konusuyla alakalı birbirinden güzel on tane yeni nesil soru çözümü yapacağımız bir dersteyiz. Üçüncü dersimizdeyiz. İlk iki dersi izlemenizi muhakkak tavsiye ederim. Orada konu anlatımımızı yaptık. Temel kazanım temelli sorularımızı da çözdük. Şimdi sıra asıl sınavda karşımıza çıkacak olan yeni nesil sorularla başa edebil-, baş edebilme zamanı. Ne yapacağız? Soruları güzelce okuyacağız. Ben çözmeden önce çözeceğiz. Sonrasında birlikte inceleyeceğiz. Çözümler nasıl yapılır? Yeni nesil soruya nasıl yaklaşılır? Bunlardan bahsedeceğiz. Bu arada rasyonel sayılar ve ondalık sayılar konularını izlemediyseniz ders videolarını sağ üst köşeye bırakıyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Her iki videomuz da var. Şimdi yeni nesil sorularla baş etme zamanı. İlk sorumuzla başlayacağız. Kağıtlarınız, kalemleriniz ve tabletleriniz hazırsa ilk soruya bakalım. Hasan ardışık iki çizgi arası eşit ağırlık ifade eden baskülde birinci şekildeki gibi tartıldıktan üç ay sonra ikinci şekildeki gibi tartılıyor. Tamam. Şimdi hocam yeni nesil soruda nereden başlayayım? Soru kökünü mü okuyayım? Sorunun başından mı başlayayım? Fark etmez. Nereden okuduğumuzdan ziyade önemli olan gereksiz cümleleri tekrar tekrar okumamamız. O yüzden önemli olan yerlerin altını çiziyoruz. Oralara tekrar geri dönmüyoruz. Sadece çizdiğimiz yerleri okuyoruz. Onun dışında soru kökünden başlamışsın, sorunun başından başlamışsın fark etmez. Tamamen nasıl rahat ediyorsan, nasıl güzel çözebileceğine inanıyorsan soruyu okumaya oradan başlayabilirsin. Eşit ağırlık dedik, üç ay sonra dedik. Şimdi ilk şekle bakalım. İlk şekilde seksen iki ve seksen üç, pardon seksen iki ve seksen dört arasında beş aralığımız var. Her bir aralıkta ne kadar arttığını bulmak için kütlesel olarak iki kilogram artmış. O zaman burada ikiyi beşe bölersem e, her bir aralık iki bölü beş, iki bölü beş artmış. E bunu ondalık olarak yazmak için paydayı on yüz bin yapabiliyorduk hatırlarsanız. dört bölü on yani sıfır virgül dört. Her bir aralıkta dört bölü on sıfır virgül dört artmış. Birinci şekildeki kütlemizi bulmak için seksen ikinin üzerine kaç tane aralık ilerlemiş? bir, iki, üç, dört tane aralık ilerlemiş. O zaman seksen iki artı dört bölü on diyelim. Yok, dört bölü on diyemeyiz. Çünkü neden diyemeyiz? Bir aralık artmadı. dört tane aralık arttı. O zaman dört bölü on, dört bölü on, sekiz bölü on, on iki bölü on, on altı bölü on. dört tanesi on altı bölü on yaptı. Buraya yazdık on altı bölü on. on ile seksen ikiyi çarptım. sekiz yüz yirmi, on altı ekledim. sekiz yüz otuz altı bölü on. Yani ilk baştaki kütlemiz sekiz yüz otuz altı bölü on, o da seksen üç virgül onda altı şeklinde söylenebilir. İkinci şekilde bakalım kaça gelmişiz. Yine beş aralığımız var. Yine yani sıfır virgül dört olarak artacak. Bu sefer yetmiş ikiden iki bölüm, iki aralık ilerlemiş. O zaman yetmiş dört artı bir tanesi dört bölü on ise iki tanesi sekiz bölü ondur. sekiz bölü on. Topladım. yedi yüz kırk, yedi yüz kırk sekiz bölü on. Yani ikinci şekilde de yetmiş dört virgül onda sekiz e, kütleye ulaşmışım. üç ayda kaç kilogram vermiştir? E ne yapacağım? Birinci şekilden ikinci şekli çıkaracağım. Hemen şurada çıkalım. sekiz yüz otuz altı bölü on eksi yedi yüz kırk sekiz bölü on. E ne dedik biz? Çıkarma işlemi yaparken paydalar eşitse payları kendi arasında çıkarırız. O da seksen sekiz bölü on yapar. Yani sekiz tam onda sekiz. üç ayda bu kadar kilogram vermişim. İkinci sorumuza geçtik. Bakalım ama önce durdurdun. Sen kendin çözdün. Devam edelim. Aşağıdaki her biri eşit kütlelere sahip olan birbirine geçmiş. Eşit kütlelere sahipmiş halkaların toplam kütlesi on üç tam bir bölü üç şeklindeymiş, grammış. Buna göre bu halkalarla eşit kütleye sahip kaç daha halka takılırsa, tamam, tüm halkaların toplam kütlesi otuz iki gram olur. Şimdi bir bakalım, bu toplam kütle beş tane halkanın on üç tam bir bölü üç. Şimdi bu tam sayılı bir kesir, bileşik kesir olarak yazılabilir. üç ile on üçü çarparım. otuz dokuz, bir eklerim. kırk bölü üç. E şimdi bütün beş tane halkanın toplamı bu kadarsa bir halkayı bulabilmek için bu toplam kütleyi halka sayısına bölmemde fayda var. E bunu yaparken de nasıl yapıyordum? Şu şekilde yapıyordum. Şunun altında gizli bir bir var diyordum. Büyük kesir çizgisinin altındaki sayıyı ters çevirip üstündekiyle çarpıyordum. Yani kırk bölü üç çarpı bir bölü beş. E bu çarpma işlemini yaparken bir üstten bir alttan sadeleştirme yapsam, kırk ile beşi sadeleştirirsem sekize bir. Yani payları kendi arasında çarptım. Paydaları kendi arasında çarptım. Bir tane halkam sekiz bölü üç gram. Şimdi otuz iki gram olsun istiyorum toplam kütlemin. Kaç tane halka otuz iki grama denk gelir? Mesela diyelim x tane halka denk geliyor olsun otuz iki grama. O zaman tanesi sekiz bölü üçten x tanesini toplamak demek sekiz bölü üç ile x'i çarpmak demek. E tamam, çarptım, otuz iki grama eşit olması lazım. E burada bunun altında gizli bir bir var dedim. Paylar kendi arasında, paydalar kendi arasında çarpıldı. Burası da otuz iki oldu. İçler dışlar yapılabilir ya da karşılıklı olarak sadeleştirmeler de yapılabilir. Hangisi kolayınıza geliyorsa. Karşılıklı sadeleştirme biraz daha pratik. Daha hemen işlem odaklı. sekiz ile otuz ikiyi sadeleştirebilirim. Her ikisi de payda. E, burası bir, burası dört olur. Şimdi içler dışlar yapsam x eşittir dört kere üçten on iki olmuş oldu. Yani on iki tane halka otuz iki gram yapıyor. E zaten beş tanesi burada. E beş tanesi buradaysa on iki eksi beşten yedi halka daha takılırsa toplam kütlem otuz iki gram olur.
Şimdi geldik üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuzda üzerinde mavi ve kırmızı boncukların olduğu bir kasnağı tutan Hayri'nin eli boncukların bir kısmının görünmesini engellemektedir. Kasnakta görünmeyen tüm boncuklar mavi renkli. Zaten bizim yerimize altını çizivermiş. Yani kırmızı ve mavi var. Görünmeyenler sadece mavi ise kırmızıların hepsini görüyorum demek. Kaç tane kırmızı var? iki, beş, altı, sekiz, on, on iki tane kırmızı, on iki tane e, boncuğum var. E, olduğuna göre mavi boncuk sayısının kırmızı boncuk sayısına oranı. Mavi boncukların kırmızı boncuklara oranı iki bölü üç ile beş bölü dört aralığında. Yani iki bölü üçten büyük, beş bölü dörtten de küçükmüş bu oran. E şimdi ben burada kırmızının on iki olduğunu biliyorum. Soruyu okumaya devam bile etmedim. Yapabildiklerimi bir yapayım. Kırmızı on iki ise aslında bu eşitsizlik mavi bölü on iki küçüktür beş bölü dört küçüktür iki bölü üç. E şimdi rasyonel sayılarda rahat sıralama yapabilmek için ya payları eşitlerim ya paydaları eşitlerim. E paydaları eşitlemeye şu an çok müsait. Neden müsait? Çünkü hepsini on iki yapabilirim. Burayı dört ile genişletirim. Burayı üç ile genişletirim. Ortadakini de ellemem. dört ile genişlettim. sekiz bölü on iki küçüktür. Mavi bölü on iki küçüktür. on beş bölü on iki. Şimdi burada baktım. Neye döndü iş? E, paydaları eşit olan rasyonel sayılarda payı büyük olan daha büyüktür. E o zaman direkt sekiz M ve on beş arasında sıralama yapabilirim. O zaman yazalım. Yazmakta görmekte fayda var. M için böyle bir aralık elde ettim. O zaman M'nin e, mavi boncuk sayısı dokuz olabilir, on olabilir, on bir olabilir, on iki olabilir. E, böyle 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 gittiğinde hangisi olamaz diye sordu. Şimdi baktık. on üç olur, on iki olur, on dört de olur. E on da olur çünkü on üç, on dört, e başka değer alamıyor. E demek ki mavi boncuk sayısı on altı olamaz. Doğru cevabımız E şıkkı. Geldik dördüncü soruya. Gördüğünüz üzere sorular tıkır tıkır rahat rahat çözülüyor. Biraz hızlı anlatıyorum videolar çok uzun olmasın diye. İstersen sen beni daha yavaş izleyebilirsin. sıfır beşte izleyebilirsin. O tamamen sana kalmış. Ama benim videoları kısa tutmam gerektiği için birazcık hızlı bir anlatım yapıyorum. Sen detaylıca durdurarak da beni izleyebilirsin. Bu arada videonun burasına kadar geldiysen kanalıma abone olup like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Bizlere desteklerimizi ihmal etmeyelim. Bizler sizin destekleriniz oldukça burada daha çok soru çözebileceğiz. Daha çok konu anlatabileceğiz. İyi ki varsınız diyelim. Devam edelim. Şimdi dördüncü sorumuza baktık. Şekildeki bir kenar uzunluğu bir birim olan A B C D karesi. Hmm, bir kenar uzunluğu bir birimmiş. Yani bütün kenarları şöyle bir birim olduğunu gösterdim. Sonra diyor ki beş eşit parçaya ayrılmıştır. O zaman şimdi buranın tamamı bir birimse beş eşit parçaya ayırdığımda Her biri sıfır virgül iki, sıfır virgül iki, sıfır virgül iki hepsini bir yazalım. Çünkü hepsinin toplamı bir yapar. beş eşit parçaya tamam. Karenin farklı iki bölgesine alanı sıfır virgül bir birim kare olan bunların alanı sıfır virgül bir birim kare. Her ikisi de kare, biri düz koyulmuş, biri birazcık döndürülerek koyulmuş. Mavi renkli iki eş kare yerleştirilmiştir. Buna göre şekilde görülen gri boyalı bölgenin alanının pembe boyalı bölgenin alanına oranı. Gri bölü pembeyi istemiş bizden. Şimdi griyi nasıl bulurum? Bütün mesela şuraya şöyle diyelim, E diyelim, buraya da F diyelim. Burada A E F D dikdörtgenini bulup içerisindeki mavi karenin alanını çıkartırsam gri'nin alanı benim elime kalır. O zaman şöyle gri için şurada bir işlem yapalım. Bunun kısa kenarı sıfır virgül dört yani dört bölü on. Uzun kenarı bir birim. Ee, bunun alanı bu. Bundan neyi çıkartmam lazım? Ee, mavinin alanını yani bir bölü onu çıkartmam lazım. E, dört bölü ondan bir bölü on çıktığında üç bölü on oldu gri'nin alanı, yani sıfır virgül üç ya da sıfır tam onda üç şeklinde. E, pembenin alanına baktığımızda şimdi pembenin kısa kenarı sıfır virgül altı, uzun kenarı yine bir birim. E, sıfır virgül altı yani altı bölü on ile uzun kenarı çarptım. Bundan kimi çıkartmam lazım? Mavi kareyi çıkartmam lazım. altı bölü ondan bir bölü on çıktı. Burası da beş bölü on. Ne istemişti benden? Gri bölü pembe. üç bölü on bölü beş bölü on yaptığımda alttakini ters çevirip üsttekiyle çarptım. üç bölü on çarpı on bölü beş. Burada onlar gitti. Benim oranım üç bölü beş oldu. E şıklar gözükmüyor. Hemen kaydıralım. Doğru cevabımız E şıkkı. Geldik beşinci soruya. Bu sorudan sonra dersi yarılamış olacağız. Bakalım sorumuza. Başlangıçta içleri boş olmayan özdeş A B C kaplarını sırasıyla bu kadar, bu kadar, bu kadar sıvı eklendiğinde şekildeki gibi görünümler elde edilmiş. Yani üstlerine eklediğimde hepsinin, e, hacmi eşitlenmiş, seviyeleri eşitlenmiş. Buna göre başlangıçta A B C kaplarında bulunan sıvı miktarları V A, V B, V C. Hmm. Şimdi diyelim ki burada başta, e, nereye sığdırabiliriz? Şuraya sığdırabiliriz. V A varmış. Üzerine ne kadar eklenmiş? üç bölü dört eklenmiş ve diğerleriyle eşit olmuş. Bunda V B varmış. Üzerine iki bölü üç eklenmiş. Diğerleriyle eşit olmuş. Ve bunda da V C varmış. Üzerine beş bölü altı eklenmiş. Diğerleriyle eşit olmuş. Şimdi bu baştaki hacimleri sıralayabilmek için üzerlerine ne kadar fazla ekledim onu kestirebilmem lazım. Yani burada üç bölü dört, iki bölü üç ve beş bölü altı arasında bir sıralama yapmam lazım. Burada her birinin pay ve paydası arasındaki farklar da bir olduğunu görüyorum. E, farklar eşit olursa sayısı büyük olan daha büyüktür. Fakat bu kuralı herkes bilmiyor. O yüzden şöyle En basitinden payda eşitleyebilirim. Sadece bu eklediğim miktarlara bakıyorum. dört, üç ve altı var. yirmi dörtte eşitlenebilir mi? Eşitlenir. Daha küçük on ikide de eşitlenir. O zaman burayı üç ile genişletsem burası dokuz bölü on iki. Burayı dört ile genişletsem sekiz bölü on iki. Burayı iki ile genişletsem on bölü on iki. Yani bu ne demek? C kabına en fazla C kabına ekleme yapmışım. Çünkü payları eşit, pay, pardon paydası eşit, payı büyük olan en fazla on olduğu için en fazla C kabına yapmışım ve eşitleyebilmişim. Demek ki başta C kabında az varmış. Demek ki en azım V C. Sonra ortancı olarak da A kabına ekleme yapmışım. Ee, demek ki A kabı da ortada olması lazım. Baktığımda en az B kabına yapmışım bu üçünden. B kabına az yaptıysam demek ki başta fazla varmış ki az ekleme yaparak eşitlemişim. Demek ki baştaki hacmi en fazla olan da B. Sıralamaya baktığımızda C, A, B şeklinde doğru cevabımızın D şıkkı olduğunu gördük. Altıncı sorumuza geldik. Aşağıda boyutları özdeş üç tane özel tasarımlı kolonya şişesi, şişesine ait üç farklı durum verilmiş. Birinci şekilde gösterilen aynı renkli bölgeler aynı miktarda kolonya almaktadır. Yani pembeler kendi içerisinde eşit miktarda, griler kendi içerisinde eşit miktarda kolonya alabiliyorlarmış. O zaman şöyle diyelim. Pembeler diyelim ki X birimlik kolonya alabilsin. Griler de Y birimlik kolonya alabilsin. Şimdi burada tamamı dolu. İkinci şekilde şişenin yedi bölü on sekizi dolu. Şimdi ikinci şekilde soldakine bakacak olursak X artı Y'si kadar dolu. Ben bunun tamamına on sekiz X artı Y'ye de yedi diyebilirim ya da bunları K cinsinden diyebilirim. yedi bölü on sekizi yedi K bölü on sekiz K olarak düşünecek olursak şu pembeli olandan şunu yakalarız. üç tane X artı iki tane Y dolu burada ve bu on sekiz K'ya eşit. Burada şimdi bunu şöyle yazsam X artı iki X artı iki Y eşittir yine on sekiz K olarak yazdım. X'i neden parçaladım? Şimdi burada X artı Y'nin iki katı var. E, X artı Y'yi az önce ne dedim buradan? Şu ikisi yedi K dedik. Yani X artı Y yedi K ise iki X artı iki Y on dört K. E on dört K ile kimi toplarsam on sekiz K olur. X'in buradan dört K olduğunu söyleyebiliriz. E, X dört K ise Y de buradan üç K olur. Çünkü ne dedik? Toplamı yedi K olması lazım. yedi K'yı nereden bulmuştuk? Şu yedi bölü on sekizden bulmuştuk. Dolu kısmı yedilik, tamamı da on sekizlik olarak sorumuza ilerledik. <clears throat> Üçüncü şekilde şişenin kaçta kaçı doludur? E şimdi bu x'ler dört K'lık kadar bir doluluk ifade ediyor. Bunun tamamına da on sekiz K dedik. O zaman dört K bölü on sekiz K olarak yazılabilir. on sekizde dördü dolu. Sadeleştirme yapacak olursak K'lar gitti. dördü on sekize her ikisini de ikiye böldüm. iki bölü dokuz. Yani şişenin üçüncü şekilde dokuzda ikisi doludur. Doğru cevabımız C şıkkı. Yedinci sorumuzdayız. Zorluk bir tık artmış olabilir. Dikkatli olalım, güzelce inceleyelim. Aşağıda bir nolu seviye çizgisine kadar su dolu olan bir kap görseli verilmiştir. Bir daha okumamıza gerek yok bunu. Buraya kadar dolu olduğu zaten gözüküyor. Kabın üzerinde ölçü çizgileri ile ilgili olarak kırmızı çizgiler ölçüsü, e, ölçü çizgisini üç eş parçaya. Evet, gördüğümüz üzere burada üç eş parçaya ayırmış. Beyazlar ise burada bakalım bir, iki, üç, dört eş parçaya ayırmıştır. Tamam, bunları da biliyoruz. Bir daha okumasak da olur burayı. Kabın içindeki suyun bir kısmı döküldüğünde su son durumda iki nolu seviyeye gelmiştir. Ha, bir kısmını döktüm. Şuradaki seviyeye geldi. Tamam. Bunu da bir daha okumasam olur. Buna göre kaptaki suyun kaçta kaçı dökülmüştür? Şimdi kap, aynı kap soldan beyaz çizgilerle sağdan kırmızı çizgilerle farklı aralıklarla ölçeklendirilmiş. Şimdi sağdan soldan baktığımda dördün katı olan bir şey olması lazım kabın tamamı. Sağdan baktığımda da üçün katı olması lazım. E, üçün ve dördün en küçük ortak katı hemen şöyle ekok üç dört diyelim. üç ve dört aralarında asal sayılar oldukları için ekokları bu sayıların çarpımı yani on iki. Biz diyelim ki suyun içerisinde on iki ya pardon kabın tamamı on iki K'lık bir ölçeklendirmeye sahip olsun. O zaman sol taraf için on iki K'yı dört eş parçaya böldüğümde her birisi üç K'lık olmuş olur. Sağdakiler için baktığımda on iki K'yı üç parçaya böldüğümde sağ taraftaki her bir bölmede dört K'lık olmuş olur. Kalemimizin rengini değiştirelim. Şimdi başta ne kadar su var? Şuraya kadar su var. Allah, böyle şey yaptık. Umarım yanlış anlaşılmaz. Şimdi sağda kırmızılar vardı. Biz burada olmayan bir renk seçelim. Yeşili alalım. Şimdi burada baktım. Şu seviyeye kadar su var. Yani üç, altı, dokuz K'lık su varmış baş, başta. Sonra diyor ki e, döküldüğünde şuraya geldi. Yani dört K'lık su kaldı en son. E tamam, kaç K'lık su dökülmüştür o zaman? E, dokuz K'dan dört K'lık çıkardığımızda beş K su dökülmüş. Ne dedi bize? Suyun kaçta kaçı dökülmüştür? beş K'sı kadar dökülmüş. Başta ne kadar vardı? dokuz K kadar vardı. Yani K'ları sadeleştirdiğimde dokuzda beşi dökülmüştür. Doğru cevabımız D şıkkı. Şimdi dersin başından itibaren eğer diyorsan ki hocam Ee, bu sorular basit. Yani aslında çok da anlaşılabilir sorular, çözülebilir sorular diyorsan demek ki çok fazla kendin uğraşmamışsın. Çünkü ben anlattığımda zaten anlaşılabilir ve rahat, e, kolay duracak sorular. O yüzden özellikle ısrarla söylüyorum ki bir sen uğraş öncesinde. Bir bak yapabiliyor musun? Nasıl yapabiliyorsun? Nasıl yaklaşman gerekiyor? Sonra birlikte bakalım ki soruların aslında çok kolay olmadığını sen de görebil ve nasıl yaklaşman gerektiğini daha iyi bu şekilde anlayabileceksin. sekizinci sorumuza geçtik. Esin bir paket pirinçle her defasında boş olan kö ölçü kabını yarım doldurarak dört kez pilav yapmıştır. Tamam. dört kez pilav yaptı, yarım doldurdu, geri kalanı okuma. Şimdi ölçü kabımız büyük ihtimalle bu. Şöyle yarım olarak doldurduğumda ne olduğunu bir görelim. Ee, diyelim ki yarım doldurduğumda x olsun, ölçü kabının tamamı da iki x'lik olsun. Beşinci pilav yapışında pakette kalan tüm pirincin boş olan ölçü kabına koyduğunda kap tam dolmuştur. Tamam. Şimdi ilk dördünü yarım yarım yaptı. İlk dördünü yarım yaptı. Her bir yarımda da x kadar pirinç kullandı. O zaman ilk dördünde dört x kullandı. Artı beşinci pilav yapışında kabı tam doldurdu. Yani iki x'lik kullandı. O zaman beşinci pilav yapışı içinde iki x. Yani toplamda altı x pirinç kullandı. Buna göre Esin pilav yapışında bir paket pirincin kaçta kaçını kullanmıştır? Şimdi ilk pilav yapışında sadece yarım kap kullanıyordu. Yani x kadar kullanıyordu. E, pirincin tamamının altı x olduğunu az önce söyledik. Yani x'ler sadeleştirdiğinde burada bir şey kalmıyor mu? Kalıyor. Bunun görünmez bir bir katsayısı var. O kalıyor. X'leri sadeleştirdik. Yani ilk pilav yapışında bu pirincin altıda birini kullanmıştır dedik. Dokuzuncu soruya geldik. Güzel bir soru. Ö S Y M'de çıkmış benzer bir soru. O yüzden dikkatlice bakalım. Vuruş belli bir noktadan başlayarak o noktaya geri dönene kadar geçen süreye müziğin sayma birimi olan bir vuruş denir. Tamam. Yani müzikle ilgili bir terimden bahsetmiş. Bilinir, yani bir daha okumasak da olur. Notalarımızı vermiş. Kaç vuruşluk olduğunu vermiş. Tamam. Yukarıda notaların adları ve vuruş sayıları verilmiştir. Buna göre her notayı en az bir kez kullanarak dokuz tam vuruş elde etmek için en fazla kaç nota yazılmalıdır? Bir kere notayı çok fazla kullanmak istiyorum. dokuz tam vuruş elde etmek istiyorum ve her birini en az bir kez kullanacağım. Şimdi burada rasyonel vuruşlu olan notalarımız var. Onlardan ziyade şu tam sayı olanlara bakacak olursak bir kez dört vuruş yapıyormuş. Bir kez iki vuruş yapıyormuş. Bir kez bir vuruş yapıyormuş. Yani toplam buradan dört, iki, altı, yedi vuruş elde ettim. O zaman buradan da elde etmek istiyorum ki iki vuruş.
Çünkü dokuz tam vuruş elde etmek istiyordum. Bir kez kullansam bir bölü iki. Bir kez kullansam bir bölü dört. Bir kez kullansam bir bölü sekiz ve bir kez kullansam bir bölü on altı. Öncelikle bunlardan en küçük olan bir bölü on altı. Çünkü paylar eşitse paydası büyük olan daha küçüktü. Yani ben en son vuruşlarımı bununla tamamlayacağım. Bunu bir önce keşfedelim. Küçük vuruşlar getirdiği için bir bölü on altı ile tamamlamak bizim için daha mantıklı olacak. Daha fazla nota yazabilmiş olacağız. Şimdi burada baktığımda bunları sonuç olarak toplayacağım ben. Toplama işlemini yapabilmem için paydaları eşit olsa benim bayağı bir işime gelir. Payda eşitlemek için iki var, dört var, sekiz var, on altı var. on altıda eşitleyebilirim. Burayı sekiz ile genişlettiğimde sekiz bölü on altı. Burayı dört ile genişlettiğimde burası da dört bölü on altı. Burayı iki ile genişlettim. iki bölü on altı, zaten burası da bir bölü on altı. Bunları bir toplayalım. Birer kez kullanmış gibi düşüneyim. sekiz bölü on altı artı dört bölü on altı artı iki bölü on altı artı bir bölü on altı. Bu hepsini bir kez kullanmışım gibi toplama işlemi. Paydalar eşit. Payları kendi arasında topladım. sekiz, dört, on iki, iki ekledim on dört, bir ekledim on beş. on beş bölü on altılık vuruş yakaladım. Ben istiyorum ki buradan iki vuruş yakalayabilmek. Yani iki vuruşta on altı paydasıyla yazılacak olursak aslında otuz iki bölü on altılık vuruş istiyorum. Yani iki vuruşu yakalayabilmek için ekrana yazdım. O zaman benim ihtiyacım olan bunun üzerine on yedi bölü on altı. E on yedi bölü on altı demek ne demek? bir bölü on altılık vuruştan on yedi defa kullan demek. Yani ben şu an toplam kaç vuruş kullandım? Hemen bir bakayım. Buralardan hepsinden birer kez kullanmıştım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane bir kullandım. Artı on yedi tane de en son bir bölü on altılıktan kullandım. Yani toplamda en fazla yirmi dört nota kullandım. dokuz tam vuruş elde edebilmek için. Güzel soruydu. Dikkatlice dinledik umarım. Son sorumuza geçelim. Geldik son soruya. Domino taşları ile alakalı bir soru inceleyelim. Bir domino taşının üst kısmındaki noktaların sayısı pay, alt kısmındaki noktaların sayısı da e, pardon bir garip yazmışlar. Tamam. Alttakiler de paydayı ifade ediyormuş. Yukarıda tüm domino taşlarından üç tanesi yüz seksen derece döndürülerek toplama işleminin doğru olması sağlanmaktadır. Bir öncelikle domino taşlarının neyi ifade ettiğine bakalım. Üstte bir, altta iki yazıyorsa bir bölü iki artı. Üstte dört, altta iki yazıyorsa dört bölü iki artı iki bölü üç artı üç bölü bir eşittir üç bölü altı. Şimdi bunlardan üç tanesini yüz seksen derece döndürmemiz lazımmış.
Şimdi hangi üçünü seçeceğim önemli. Biraz akıllıca yaklaşmam lazım. Şurası öncelikle iki yapıyor. Burası üç yapıyor. Şu an zaten bu toplama işleminin sonucu üç artı ikide beş ve üzerine iki bölü üç ve bir bölü iki de eklenmiş. Yani toplama işleminin sonucu şu an beşten büyük. Ama sonuç olarak üç bölü altı diyor. E şimdi o zaman benim bu sonuncuyu yani eşit olduğunu bir döndürmem lazım. Çünkü sonuçlar çok büyük sol taraftaki. Sonra diğer şimdi bu buraya üç buraya iki dedik ya. Bunlar da büyük sonuçlar. Bunları döndürürsem daha küçüklerini elde edebilirim gibi duruyor. Bir bu şekilde deneyelim. bir bölü iki artı iki bölü dört artı bunu sabit bıraktık iki bölü üç. Bunu ters çevirdik bir bölü üç eşittir altı bölü üç yani iki dedik. Bunu da ters çevirerek. Şimdi burası bir bölü iki ile bir bölü iki yani iki bölü dört de sadeleştiğinde bir bölü iki olduğu için topladım bir. Bunları topladım. üç bölü üçten bir. E bir artı bir iki oldu. Doğru üç domino taşını seçtim. Sonra bana diyor ki yani seçtiklerimi burada da bir işaretleyelim. Şu, e, şu ve de şu. Sonra diyor ki yüz seksen derece döndürülecek olan. Bu arada yüz seksen derece döndürmeyi az önce şöyle yaptık. üç yüz altmış derece tam dönüp tekrar aynı yere gelmesi olduğu için yüz seksen derece yarım döndürme gibi. Yani domino taşı buysa yüz seksen derece döndürdüm, bu hale tepe taklak ters gelmiş oldu. O yüzden oradaki rasyonel sayıları ters çevirdim. Buna göre yüz seksen derece döndürülecek olan herhangi iki domino taşının farkı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi şansımız iyi ise burada da iyi seçeriz. Döndürülecek olan diyor. Döndürülmüş halinden bahsetmiyor. Şimdi burada seçecek olsam, bunu seçsem bunun yanına iki bölü üç bölü altı. Şu ikisini bir seçecek olsam. Daha önce yapmıştım çözümü. O yüzden e, direkt tekte çıkaralım istiyorum sonucu. Tabii siz deneme yanılmayla e, daha uzun sürdürebilirsiniz bu işi. Şimdi bu ikisinin farkına bakacak olursak üç bölü birden üç bölü altıyı çıkarmak istiyorum. E, yapmam gereken şey e, şurayı bir altı ile genişletsem on sekiz bölü altıdan üç bölü altı çıktı. on beş bölü altı. E on beş bölü altıyı da her iki tarafı üç ile sadeleştirsem beş bölü iki, yani yukarıda beş tane altta iki tane olsun. Doğru cevabımız C şıkkı dedik. Tüm sorularımızı burada tamamladık. Bir dersin daha sonuna geldik. Arkadaşlar gördüğünüz üzere derslerimiz, kampımız hız kesmeden devam ediyor. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Zaman çok hızlı geçiyor. Şimdi Ben bu videoyu çektiğimde ara tatilin gelme dönemindeyiz. Yani şu an bu videoyu çektiğim zaman ilk çeyreğin bittiği zaman. Belki sen bunu son çeyrekte izleyeceksin. Belki sınava on gün kala, belki beş gün kala. Bilmiyorum ne zaman izleyeceksin ama sonuç olarak ne zaman izlersen izle, zamanın sende çok hızlı geçtiğinin farkındasın. O yüzden çalışmaları olabildiğince sıkı tutmak lazım. Çünkü bir bakacağız sınav günü gelecek. Sınav günü geldiğinde hazır olabilmek istiyorsak, yerinde bir sınav yapabilmek istiyorsak, hayallerimize ulaşabilmek istiyorsak bugünlerde sıkı tutmamız lazım. O yüzden sizden en büyük ricam, yorulabildiğiniz kadar yorulun, çalışabildiğiniz kadar çalışın. O sene bu sene o üniversiteler dolacak, istediğimiz yerleri kazanacağız. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.